Pofudukluğuyla kalpleri fetheden, mis kokulu bir lezzet yolculuğuna hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızın yıldızı, her ısırıkta gülümseten, şahane bir kaşarlı poğaça tarifi. Öncelikle derin bir yoğurma kabına ılık süt ve ılık suyumuzu alıyoruz. Bu ılık sıvılar, ekleyeceğimiz kuru mayanın ya da dilerseniz yaş mayanın canlanması için adeta sihirli bir dokunuş. Yanına da toz şekeri ekleyip, maya tamamen eriyip aktive olana dek güzelce karıştırıyoruz. Unutmayın, mayanın tam verimle çalışması için sıcaklık çok önemli. Ardından sıvı yağımızı ve poğaçalarımızın pamuk gibi olmasının sırrı olan yumurta aklarını ilave ediyoruz. Sarılarını ise üzerlerine sürmek için ayırıyoruz. Bu karışımı da homojen olana dek çırptıktan sonra artık yavaş yavaş unumuzu ve tuzumuzu eklemeye başlayabiliriz. Unu kontrollü eklemek, hamurun kıvamını tutturmanın altın kuralı. Çırpıcıyla başlayıp hamur yoğunlaştıkça ellerimizle yoğurmaya geçiyoruz. Hamurumuz toparlandığında oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını ekliyoruz. Bu aşamada asla un eklemiyoruz, tereyağını sabırla hamura yedire yedire yoğurmak, poğaçalarınızın o eşsiz tel tel dokusunu ve yumuşacık kıvamını garantileyecektir. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettiğimizde, üzerini kapatıp 40 dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurunuz iki katına çıktığında, ilk mayalanmanın ardından havasını almak çok önemli. Bu, maya kokusunu ve tadını önleyerek daha lezzetli bir sonuç almanızı sağlar. Hamuru masaya alıp toparladıktan sonra, mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyoruz. Her bir bezeyi çay tabağı büyüklüğünde açıp, ortasına rendelenmiş kaşar peynirimizi koyuyoruz. Kaşar peyniri fırında eriyip uzayan yapısıyla poğaçalarımıza enfes bir lezzet katıyor. Bezelerin kenarlarını birleştirip yuvarladıktan sonra, yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. Tepside 15 dakika kadar daha mayalandırdığımız poğaçaların üzerine, ayırdığımız yumurta sarılarına bir yemek kaşığı süt ekleyip, nazikçe sürüyoruz. Fırça darbeleriniz yumuşak olmalı ki mayası kaçmasın. Dilerseniz susam veya çörek otu serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında, altı ve üstü nar gibi kızarana dek pişiriyoruz. Bu lezzetli poğaçaların keyfini çıkarırken, bazı önemli noktalara dikkat etmek, sağlığınız için çok değerli. İçeriğindeki un, şeker ve yağ miktarı nedeniyle, özellikle diyabeti olanlar, kan şekerini dengelemeye çalışanlar veya kilo kontrolü hedefleyenler için porsiyon kontrolü hayati önem taşıyor. Rafine karbonhidratlar ve şeker kan şekerinde hızlı yükselişlere neden olabilir. Kalp sağlığına özen gösterenler için tereyağı ve sıvı yağın dengeli tüketimi önerilir. Ayrıca hipertansiyon rahatsızlığı olanlar, tarifteki tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre ayarlamalıdır. Süt ve kaşar peyniri içeriği nedeniyle, laktoz intoleransı veya süt alerjisi olan bireylerin dikkatli olması veya alternatif bitkisel süt ve peynir çeşitlerini tercih etmesi önemlidir. Yumurta alerjisi olanlar için yumurta ikameleri kullanılabilir.
Unutmayın, beslenme kişiye özeldir ve herhangi bir sağlık durumunuz varsa, bu tür tarifleri tüketmeden önce daima doktorunuza veya diyetisyeninize danışmalısınız. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan yükselen lezzet kokuları hiç eksik olmasın, afiyetle kalın.